O hakkımızı
Efendim bir kez daha merhaba ve bir kez daha bayramınızı tebrik edelim. otuz Ağustos Zafer Bayramı sabah saatlerinde kutlanmaya başladı. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde programın son ayağı da gerçekleştiriliyor. Mete Yarar'la birlikteyiz. Mete Yarar, hoş geldiniz. Bayramınızı tebrik edelim sizin de.
Teşekkürler. Çok sağ olun. Çok teşekkür.
Birazdan zaten e, Cumhurbaşkanı'nın konuşması başladı. Onu dinleyelim. Ardından Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurulduğu günden bu zaferle birlikte aslında olanlardan günümüze süreci getireceğiz. Gelişmeleri aktarmaya çalışacağız. Önce bir Cumhurbaşkanı'na kulak verelim.
Milletin evine, bu gazi mekana hoş geldiniz. otuz Ağustos Zafer Bayramı programımızı teşrifleriniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Büyük Zafer'in yüz ikinci yıl dönümünü kutlamak üzere bir aradayız. Sizleri ağırlamaktan duyduğum bahtiyarlığı özellikle ifade etmek isterim. Bu vesileyle bir kez daha yüz iki yıl önce milletimize büyük bir zafer yaşatan İstiklal Harbimizin Başkomutanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını, milletimiz adına milli mücadeleyi sevk ve idare eden meclisimizin kıymetli üyelerini, bin yetmiş bir Malazgirt Zaferi'nden beri vatan topraklarını kanlarıyla şereflendiren aziz şehitlerimizi rahmetle yad ediyorum. Rabbim hepsinin ruhunu şad, mekanlarını cennet eylesin. Gazilerimizden ebediyete irtihal edenlere Mevla'dan rahmet, hayatta olanlara sıhhat ve afiyet niyaz ediyorum. İstiklal ve istikbalimiz uğrunda canlarını ortaya koyan kahramanların fedakarlıklarını hiçbir zaman unutmadık, unutmayacağız. Şairin o veciz ifadesiyle yaşamaz ölümü göze almayan, zafer göz yummadan koşana gider. Bayrağı kanının alı çalmayan, gözyaşı boşana boşana gider. Bu yolda herkes bir, ey delikanlı, diriler şerefli, ölüler şanlı, yurt için dövüşen başı dumanlı, her zaman bu şandan şana gider.
Evet, ölümü öldüren cesaret abidelerinden devraldığımız emaneti şanla, şerefle taşımaya devam edeceğiz. Siz dostlarımla birlikte tüm milletimizin dünyanın farklı ülkelerinde hayat mücadelesi veren vatandaşlarımızın ve Kıbrıs Türk'ü kardeşlerimizin otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun diyorum. Kıymetli misafirler, Ağustos ayı tarihimizde Türk'ün zaferler ayı olarak bilinir. Bu ay içerisinde hepsi tarihimizde birer kilometre taşı niteliğindeki Mercidabık zaferini, Otlukbeli zaferini, Çaldıran zaferini, Belgrad zaferini, Mohaç zaferini, Kıbrıs fethini idrak ettik. Dört gün önce milletimize Anadolu'nun kapısını açan Malazgirt Zaferi'nin dokuz yüz elli üçüncü sene-i devriyesini büyük bir gururla kutladık. Sultan Muhammed Alparslan ve ordusunun mümtaz mensuplarına olan vefa borcumuzu binlerce vatandaşlarımızla birlikte orada ifa ettik. Aynı gün Büyük Taarruz'un yüz ikinci yıl dönümünü yine heyecanla andık, hatırladık. Bugün de zaferler zincirinin bir diğer zümrüt halkası olan Büyük Zafer'in yüz ikinci yılına ulaşmanın bahtiyarlığını yaşıyoruz. Burada öncelikle şu hususu vurgulamak istiyorum. İstiklal Harbimiz hiç şüphesiz başlı başına dünyada eşi benzeri olmayan büyük bir başarıdır. Milletimiz tüm imkansızlıklara rağmen varını yoğunu seferber ederek vatanına, istiklal ve istikbaline sahip çıkmıştır. Türk milleti tarih yapan ve tarih yazan vasfını böylece bir kez daha göstermiştir. Kurtuluş Savaşımızın dönüm noktası ise Büyük Taarruz ve Başkomutan Meydan Muharebesidir. Büyük zafer, yok edilmek istenen, vatanından kovulmak istenen bir milletin küllerinden yeniden doğuşunun adıdır. Viyana kuşatmasından beri savunmada kalan ve taarruz gücü zayıflayan ordumuz Dumlupınar'da elde ettiği zaferle makus talihini değiştirmiştir. Bazı istisnalar haricinde iki yüz elli yıldır süren ricat böylece son buldu.